Bir bildiği vardır diyorsun.
Dalgamın sonunda acısı çıkar. Değil mi Kılcal abi, yanlış mı söylüyorum?
Dün ne oldu biliyor musun?
Sanata verilen, sanatçıya verilen değeri.
Ne oldu?
Dün benim evim soyuldu.
Aa.
Siz bunu biliyor muydunuz? Ben sabah
Dün benim evim soyuldu.
Sen karşılaştın.
gittim gördüm.
Ne çalmış, ne götürmüş?
Ne ki karışma.
Ya, ya bıçaklansa Kılcal abi?
Kendisine hiç lazım olmayacak ama bana da hayati derecede lazım olacak şeyler. Kitaplarımı çaldılar.
Bak bak. Ha, kitap deyince. Bakın kitap deyince.
Keşke, ke, keşke o kitabı okusa da.
O kitabı ne yapacak biliyor musun? Ne bunlar Allah kahretsin. Hiç işe yaramaz şeyler diye çöpe atacak.
Tabii.
Ya.
Ne anladım ben bu işten?
Ülkemizin geçmişinde bunlar az yapılmadı. Kitaplar yakıldı ülkemizde.
Bakın bakın ne anlatacağım.
O ayrı.
Bakın bakın ne anlatacağım.
Kitaplar yakıldı.
Bakın ne anlatacağım.
Buyur tramvay seni dinliyorum.
bin yedi yüzlerin başında bir genelge yayınlanıyor. Genelgede bütün kitaplar toplanacak, sarayın kendi hazine kutusunun başında bir ocakta yakılacak yazıyor. Peki o kitaplarda ne yazıyor? O dönemin padişahı neden buna karşı çıkıyor? Çünkü o zamanlar, ta o zamanlardan beri insanlar çıplak kadın resimler çekiyor. Ve bunları dergilere basıyor. Peki bu dergilere basıldığında bunlara bakmak ayıp değil mi?
Tabii otoriteyi rahatsız
E şimdi de
Ayıp değil.
ediyor.
teknolojiden dolayı cep telefonuna çekiyor insanlar.
Otoriteyi rahatsız ediyor.
Ya bir arkadaşımızın başına geldi.
Hicvi yergi olduğu zaman.
Cep telefonuna adam özel ilişkisini çekebiliyor.
Karış.
Evet, o ne ayıp bir şey.
Yani
Bunu biliyor.
Kılcal abi.
teknoloji bu kadar hayatımıza girdi. Şimdi ben korkuyorum.
Teknoloji yanında terbiyesizliği getirir. Bu ünlü düşünür Descartes'in sözüdür. Descartes'in Ha?
Ya ateş ver bana ya da gözümdeki ışığı al.
Bravo. Çok güzel. Ne kadar
Bravo.
Ya beni insanlar içinde ya et ya da ben seni